Yenidoğan sarılığı, yeni doğan bebeklerin yaklaşık olarak üçte ikisinde görülen, genellikle çok büyük bir kısmı fizyolojik sarılık dediğimiz, bebeğin ikinci günle dördüncü günleri arasında başlayıp ortalama yedi on günde, bazen de on beş gün civarında kendiliğinden kaybolan sarılık şeklidir. Bazı risk faktörleri var. Bebeğin gebelik yaşı otuz yedi haftanın altında doğdu ise, annede gebelikte e, diyabet var ise, e, anne ile bebek arasında A B O ya da R H uygunsuzluğu var ise, bebek doğduktan sonra yeterli olarak e, beslenemiyorsa, özellikle ilk doğduğunda kafa derisi altında kanama gibi durumlar olması durumunda bu bebeklerde sarılık olma e, ihtimali çok daha fazla. Bebeğimizin e, önceki kardeşinde ya da kardeşlerinde ışık tedavisi gerektiren yeni doğan sarılığı varsa bizim yeni doğmuş bebeğimizde de ışık tedavisi gerektirecek düzeyde sarılık olma ihtimali çok daha fazladır. Ancak tersine daha önceki bebeklerinde ki anne ile bebek arasında kan grubu uygunsuzluğu olsa bile sarılık olmaması bizim ikinci ya da üçüncü yeni doğmuş bebeğimizde sarılık olmayacağı anlamına kesinlikle gelmemektedir. Sarılık bebekte ortaya çıkmaya başladığı zaman ilk önce gözün beyaz kısımlarında sarılık oluşmaya başlıyor. Ve eğer sarılık değeri giderek artar ise sarılık gövdeye ve bacaklara doğru ilerliyor. Bebeğimizde sarılık olduğu zaman muhakkak doktorumuza bir kontrol olmamızda fayda var. Biz hastanemizde bebekler taburcu olana kadar zaten sürekli olarak kontrolleri yapılmakta ve taburcu yapıldıktan sonra kontrole çağırmaktayız. Hem sarılık açısından kontrol etmek hem de diğer bebekle ilgili problemler açısından takip ediyoruz. Onun için bizim hastanemizde bu bebeklerin takibi yakın olarak yapılmaktadır. Peki bebeğimizin sarılık olmaması için bizim yapabileceğimiz özellikle ilk üç günde bebeğin çok sık emmesi, erken anne sütü sarılığı dediğimiz durumun oluşmasına engel olabilir. Üçüncü günden sonra tabii ki bebeğin iyi beslenmesi gene e, oluşmuş olan sarılığın daha çabuk düzelmesine sebep olacak. Ama anne sütü içinde bulunan bazı maddeler sarılığın e, birazcık daha e, artmasına sebep olabilir. Biz buna da geç anne sütü sarılığı diyoruz.
Sarılık önemli midir? Evet, aslında yakın takip edilmesi gereken önemli bir durumdur. Yeni doğan bebeklerin çok büyük bir kısmında dediğim gibi e, görülmesine rağmen çok nadiren ciddi e, durumlara sebep olabilir. E, Işık sınırı dediğimiz fototerapi verme sınırının üstüne çıkar ve çok daha yükselirse beyinde geri dönüşü olmayan hasarlara neden olabiliyor. Ee, Onun için zaten sarılığı yakın takip etmemiz gerekli. Biz hastanemizde bebekleri takip ettiğimizde fototerapi sınırı dediğimiz ışık sınırını geçen bebeklere e, fototerapi e, uygulamaktayız. Özellikle e, hastanemizde e, kan değişim sınırının çok geçmemiş bebekler e, yeni doğan yoğun bakım ünitemizde değil, normal çocuk servisimizde anne ile bebek ayrılmadan bu fototerapi e, vererek bebeklerin sarılık değerinin düşmesini sağlıyoruz. Daha sonra tabii ki bu bazen fototerapi sonrası tekrar yükselişler olabilir. Bebeklerin takiplerini buna göre hastanemizde yapmaktayız. Eğer sarılık değeri çok yüksek değerlere ulaşırsa kan değişim sınırı dediğimiz bebeğin gebelik yaşı, risk faktörleri ve doğumdan sonraki e, saat olarak yaşına göre çizelgeler var. O çizelgelere göre kan değişim sınırını aşan değerlerde sarılık olan bebeklerimize yeni doğan yoğun bakım ünitemizde fototerapi ile beraber e, kan değişimi de uygulamaktayız.